Merhaba arkadaşlar. Bugün biz parka geldik.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz Emir'le birlikte bugün Batman'li scooter'ını aldık ve parka geldik.
Parka geldik.
Hadi gel bakalım Emir'cim. Oo, çok hızlısın. Harika gidiyorsun. Yavaş, demirlere çarpacaksın.
Evet. Burada dinozor oyuncağı varmış.
Var mıymış?
Baksana. Orada salıncaklar bile varmış.
Evet. Çok güzelmiş değil mi? Rengarenk bir parka geldik arkadaşlar gene biz. Emir kaydıraklara çarpıyor.
Ee, ben buraya gitmeyeceğim. Yolundaydım.
Hadi bakalım gel. Hadi beni ezebilecek misin? Allah!
Salıncaklara gel.
Salıncaklara mı getirdin şimdi de skuterı?
Salıncaklara binmek istersen bulsam. Buraya park edeyim mi? Oldu.
Park mı ettin şimdi skuterını oraya?
Evet.
Tamam.
Üzerine binmek istiyorum.
Tabii ki binebilirsin.
Hoppa.
Ne güzel sallanıyorsun sen öyle.
Hoppa. Baba hızlı yapmasaydı.
<laughs> Çok mu hızlı oldu?
<laughs> Ama böyle çok eğlenceli.
Woo!
Gidiyorum.
Hop.
Anniş.
Alişim.
Babiş. Anne.
Eğleniyor musun?
Anne. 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 Daha hızlı ya, yavaş. Ay. Ağacına olmuş. Ben sevmek konuştu. Konuştu.
Şarkı mı söylüyorsun?
Evet. Benim benim kuş söylüyorum.
Mini mini bir kuşu söylüyorsun. Hmm, ve pencereye mi konuyormuş bu kuş?
Evet. Ama mavi ma mavi mavi.
Allah Allah. Maviş mavişmiş. Hadi diğer oyuncaklara binelim mi şimdi? Hadi binelim bakalım, kaydıraklarda kayalım birazcık.
Evet.
Rengarenk bir park burası arkadaşlar. Evet, nereye biniyorsun? Çık bakalım. Hadi.
Bunlar.
Hadi merdivenlerden çıkalım.
Hoppa. Hop. Hop.
Hopacık. Bu tepeye çıkacağım.
Nereye kayıyorsun? Oradan mı kayacaksın tepeden? Oo, bayağı yüksekten kayıyor Emir.
Buradan camları bile var.
Bakayım bakayım sana hemen. Aa, camdan bakıyor.
Elimi yakala.
Yakalıyorum elini. <laughs> Ama bak ben oradan sana ne vereceğim?
<laughs>
Bir sürpriz vereceğim, bir sürpriz vereceğim. Gel oradan al bakalım. Bak burada ne var?
Aa, bir tane kırmızı top.
Hadi at bakalım onu bize. Kaydıraktan hadi.
Nerede?
Tamam. İlk önce top geliyor. Şimdi de Emir gelsin bakalım hadi.
Enişte gelsin.
Oo, çok hızlısın.
Bir daha.
Bir daha hadi bakalım.
Anne buraya gel.
Geliyorum. Ben aralardan geleceğim bak buradan.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi başka top.
Tamam, başka toplar da vereceğim sana. Hadi gel.
Hadi.
Eyvah eyvah, toplar geliyor. Hadi hepsini at, hepsini. Sürükle. <laughs> Oo, çok eğlenceli. Emir'den önce toplar kaydı bu kaydıraktan. Bitti mi?
Bitmedi.
Çok güzel. Hadi sıra sende, kay bakalım. Uuu, harikasın. Hadi topları alalım şimdi buradan, toplayalım.
Bir daha.
Tamam, bir daha atalım. Toplar geliyor. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli bu. Hadi Emir de gelsin bakalım. Hadi toplayalım mı gene bu topları?
Evet anne bak bir baş ağacı gibi oldu.
Anneciğim. Yılbaşı ağacı gibi değil mi? Evet.
Ne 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 ne.
Hadi topla bakalım toplarını. Getir gene poşetin içine koyalım.
Ne ne ne. Hop. Geç geç geç. Ah. Ay. Ne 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 ne.
Şimdi diğer kaydıraklardan da kayalım mı Emir'cim?
Tamam.
Tamam, onları da alalım. Ben de bunları alayım hadi. Renkli toplarımızı. Bir tane daha var, yeşili de sen al hadi. Ben mavi ve sarı aldım. Hadi Emir'cim koş bakalım, diğer kaydıraklardan kayalım şimdi de.
Ne işi var? Bu kaydırakta.
Evet, hadi gene aynı yerden çık.
Bu dinozor kaydırakta.
Tamam, alttan geç. Geç alttan hadi. Kestirme yapalım bu sefer. Geç geç geç. Merdivenlerden çık bakalım.
Nerede?
Evet.
O bu kaydı.
Tamam, buradan kay o zaman.
Bak bunlar dinozor bak. Ya! Baksana o dinozorlar altından kaydı.
Evet.
Baksana o şapkalı ondan kayayım.
Hadi ondan da kay o zaman.
Ay ay. Anne bu korkunç değil mi? Yuuu. Şimdi tahtaya bak bilebilir miyim?
Tabii binebilirsin.
Annesi aşağıda, ben aşağıdayım. Annesi yukarıda. Hop, hop. Ama ondan kayacağım. Maviden. Maviden kayacağım. Maviden kayacağım. Maviden kayacağım.
Bence bu pembeden kayalım. Hadi gel, seni bekliyorum burada.
Tamam. Geliyorum.
Çok eğlenceli. Çok mu eğleniyoruz?
Orada tahterevalli bile var. Bak dönence.
Evet, burada da tatravanlar var. Hadi o dönen şeye de bin bakalım.
Bu dönence.
Hmm.
Bu dönence.
Hadi otur.
Herkesi bindirecek, oturacak şeyler.
Evet. Hadi otur bakalım.
Ben buna. Buna.
Döndürüyorum.
Yu yu yu. Yu yu yu. Na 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 na. Na na na. Na na na. Hu hu hu. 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 Bak her şeyi görebiliyorum. Bak bunun içinde bile su var. Ama ama yanmaz. Şimdi durdu.
Şimdi durduralım. Durduk. Ay, köpek varmış orada bir tane. Gördün mü?
Ama buradan giremezsin. Buradan girebilirsin.
Evet, hadi gel bakalım.
Ay burada su var baksana.
Hadi anneciğim.
Küçücük küçücük var.
Evet.
Minicik.
Buna binebilir miyim?
Ona mı binelim şimdi de?
Ay, buna bin, yeşile binmek.
O yeşile binmek istiyorsun. Tamam, yeşile binelim o zaman.
Ay, buna buna binelim mi?
Tamam, hangini istiyorsan.
Buna bineceğim.
Hadi bin bakalım.
Bak.
Evet arkadaşlar, bugün Emir'le birlikte bu parka geldik. Topları kaydıraklardan aşağı attık. Salıncağa bindik, kaydıraklardan kaydık. Değil mi Emir'cim?
Ama ben ben daha bu sancakta sallanayım.
Evet, sen daha o salıncakta sallanıyorsun.
Ama yavaş.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, sana bir şey soruyorum.
Bay bay.
Bay bay.